Part üç yapacağım. Ama kısa bir video video yap, yapacağım arkadaşlar. Evet. Evet. E, evet. E, Hilal hoş geldin. Evet. Evet arkadaşlar, karakterim nasıl olmuş, beğendiniz mi? Evet. Bu videoya kaç like gelsin? Evet. Ee, ben ben söyleyeyim arkadaşlar. Evet. Bu hedefimize e, iki yüz like gelsin arkadaşlar. iki yüz like geldiği anda e, devamını çekeceğim. Evet. Hem Hilal'in kanalına hem de Ege'nin kanalına abone ol olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet. Ben ne ne yazık ki teşekkür belgesi aldım. Allah'ın belası. Evet.
Yo yo iyidir. İyidir.
Teşekkür sadece biraz daha düşük, takdir biraz daha yüksek.
Evet.
Teşekkür galiba e,
Aynen bir şey olmaz. İyisiniz ya çok şükür.
Yani abi yağmur yağıyor.
alınıyor.
Sen ne aldın? Evet.
İyi, güzel.
Sen de taktın.
Evet. Yaren de şey aldı, aldı onur belgesi.
Ha.
Evet. Yani daha daha iyi yani. Evet arkadaşlar, Minecraft'ta abi sesi kıssam mı? Yok. Yani arkadaşlar.
En azından bir tane
Evet. E, sen e, sen takdir mi aldın yoksa onur belgesi mi?
teşekkür ederim.
He. Evet. Arkadaşlar. E, evet. Yeni bir özellik biliyorum. Evet. Func, e, fonksiyon yazacağım arkadaşlar. Niye mi? E, çünkü arkadaşlar şimdi şimdi şimşekler çaktıracağım. Evet. Yıl Yıldırım e, hmm, Mov e, Mov e, Cagir Cagir arkadaşlar. Gir. Evet. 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 Oo! Abi. Ya Creeper sen nereden çıktın ya? Arkadaşlar. E, evet. Oo! Oh. Sen kimi ok? Sen kimi ok? Ok sıkıyorsun lan? İskeleton.
İskeleton. Kendine gel. Oh! Al kork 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 korktum lan. Ay korktum ya. Arkadaşlar. Ne yazık ki ölecektim yani, az kalsın. Evet, bu e, aptal iskeleton yüzünden e, ölüyordum. Abi fidan ne alakalı? Evet. Arkadaşlar bir de e, uçuyorum. Evet. E, Borolo'nun meşhur el hareketlerini yapıyorum. Evet. Abi hayır. Abi, abi hayır. Abi hayır. He. Ayar, e, ayarlara giriyorum. Girsene lan. Gir.
Söyle.
Lan girsene. He. Abi yok. E, şey. Sonra evet. Arkadan. Evet. Arkadaşlar uçuyorum, tamam mı? Kendini uç, uçurma. Yani şey uçurma ya e, yazmayı unutmuşlar arkadaşlar. E, evet. Ne kendini uçurma <laughs> diyor. Uçurma. Evet. Uçurma yaz. Uçurma değil. U, u, uçurma. Evet. Evet. Abi uçamadım lan, suya düştüm ya. Allah kahretsin beni. Allah kahretsin beni. Abi ne oluyor? Oo, akşam oluyor. Evet.
Nerede?
Evet arkadaşlar. Like atın.
Nerede?
Ee, evet arkadaşlar.
Ee, evet.
Arkadaşlar. Evet. Biraz.
Evet, biliyor.
Evet. Uçuyor. Uçuyor arkadaşlar. Evet. Evet.
Ben dikkatli gidiyorum. Abi hayda. Hayda ben gidiyorum lan hayda.
Ee,
Evet arkadaşlar. Evet.
ee,
Evet uçuyorum ben. Tamam.
yok ben de yazmışlar.
Me deme. He.
Yok beni TikTok'tan tanımıyor diyor.
Uç.
Ben de onu tanımıyorum.
Evet arkadaşlar uçabiliyorum.
Ee,
Evet yemek yiyorum.
işte kayna gelir. <laughs>
Evet. A, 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 a. E, e. Hayır. Ay, uçuracağım lan kendimi. U evet. Dur. Uç diyeceğim arkadaşlar.
Ya en azından kaynağımısın. Artık diyor ki zaten.
Evet. Evet arkadaşlar. Uç. Uç.
Bütün gün uyursun zaten. Ne gördün?
Evet.
Ee,
Evet arkadaşlar.
neyse bir anda gördüm. Ee,
Evet arkadaşlar gidiyoruz. Evet kendimi uçurdum. Şimdi fonksiyon siyon ver. Kendini uçurma.
ee,
Uçurma. Evet. Ay, buna doğru mu u, u, uçmam lazım? Gene uç. Yok, kendini uçuracağım artık.
Diyorlar artık gelir yani.
Siyon.
Evet.
Ee,
Oh mis. <laughs>
Haydi orada ya. Haydi orada ya.
Evet. Evet. Çabuk ne yapıyorsun? Kız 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 akıyor musun? Evet. Evet arkadaşlar. Evet. Video. Evet.
Ah, hayat sana yeter.
Evet arkadaşlar. Yani arkadaşlar.
Ne yaptınız? İntihar etmiş dostlar.
<laughs> Evet arkadaşlar şurada. Çok güzel video yapıyoruz arkadaşlar. Like atmayı ve abone olup bildirim açmayı unutmayın. Evet, iki yüz like gelirse arkadaşlar devamını çekeceğim. Abi, burada dolaşıyorum arkadaşlar. Evet. Kimse bana ateş edemez. Tamam mı? Abi kedi mi girdi lan? Ana öldüm lan, öldüm. Oha. Abi öldüm. Abi öldüm.
Ee, çok tatlıyım.
Evet. Orman meyvesi. Şaka şaka. Şaka. Böyle indim. Şaka. Abi uçur. <laughs> O ne lan öyle? Uç. Uçuyorum ben. Uçuyorum. Uçamadım. He. He. Uçtum arkadaşlar. Uçtum. Evet.
Eve geldiğimizde konuşalım. Eve geldiğimizde konuşalım orada.
Evet.
Beraber
Evet arkadaşlar. Ee, ben bir videodaydım. Evet. Hilal görüşürüz.
görüşürüz.
Evet. E, a, e, ara sıra görüntülü konuşuruz ama müsait değilim.
Biz neredeyiz? Biz e, Marmara Hastane'nin oradayız.
Evet.
<laughs> Marmara Hastane'nin oradayız.
Evet. Hilal'i seviyorsanız arkadaşlar like atın. Evet.
He he.
Takip, takipçilerim seni de seviyorlar.
Niye?
Evet.
Ee, kim dedi?
Evet, görüşürüz.
Hadi Hilal, kendine iyi bak.
Evet.
Efe.
Evet.
Aa,
Evet arkadaşlar.
Evet, vallahi bak cebimden getirdim ha hocam.
Evet.
Necla Hanım'a söylüyorum, o versin ben ona ya da I B A N'ını yolla ben gönderirim.
Arkadaşlar yaz yaz tatilindeyiz ve videoyu bitirmek zorundayım çünkü eve gidiyorum arkadaşlar.
Ee, ya belki gelirim gelmem o hak umurumda kalmaz.
Like atmayı ve abone olabilirim açmayı unutmayın.
Boş ver. Numaramı şey e, al cüzdandan, ben hemen sana atarım.
Hoşçakalın, bay bay. iki yüz like gelisine gelirse ee, devamını çekerim. Hoşçakalın, bay bay. Görüşürüz.
Tamam.
Hoşçakalın, bay bay.
Ay vallahi unuttum.
Evet.
Bak cebimdeydi ha.
Görüşürüz. Canım olsun, öyle kalsın.
Yo yo doğrudur.